2 senedir de oradayım. Şu an arkadaş ortamım olsun, şehri tanımam olsun gayet güzel yerlerde. Tabii bunları yapmak yine sizin elinizde. İlk bir ay biraz şey geçiyor. Sudan çıkmış balığa dönüyorsunuz, birazcık şey oluyor. Ne kadar anneniz, babanız, aileniz sizin yanınızdayız her zaman şey de destek de olsa aramda her zaman 800 kilometre olduğunu bilerek hareket ettim. O yüzden üniversiteye geldim. Tamam, gerçekten çok güzel, çok güzel zamanlar geçirebilirsiniz ama dikkatli olmakta fayda var. Güzel yanlarından konuşurken birazcık da şey yapmak lazım. Eksi yönlerine de bakmak lazım, yoksa çıkılmaz durumlara girebilirsiniz. Bu tarz şeyler olan arkadaşlarım da oldu. Bırakmak zorunda kalanlar da oldu ama genel olarak baktığımızda bu hale düşmek çok kolay bir şey değil. Çevrenizi güzel seçtikten sonra kafanız rahat olur. O yüzden ilk diyeceğim şey, ilk aylarda düzgün çevreler kurun. Herkesle arkadaşı olmayın. Çok güzel zamanlar geçirirseniz bunu yaparsınız yani. Ben ne yapıyorum üniversitede? Şu an futbol takımına seçildim. Orada genel olarak hafta hafta sonları antrenmanlarımız oluyor. Oraya gidiyorum. Arkadaşlarımla Kuşadası'nda, Didim'e, oraları geziyoruz genelde. Hafta sonları. Kampa, mampa, mangal. Severiz öyle şeyleri. <laughs> Güzel vakit geçiriyoruz.